Vahiy bir Ramazan günü nazil oluyor. Yeryüzünde ilk defa göklerin egemenliğinin kurulacağı ve ebediyete kadar kalacağı bir zamanın başlangıcı. İlk defa o gece Allah Resulü Aleyhisselam Cebrail ile karşılaşıyor. Böyle bütün ufku kaplamış bir vaziyette kanatlarını açmış bir şekilde gördüm. Bütün ufku kaplamıştı diyor. Orada Cebrail Aleyhisselam Allah Resulü'nü sıkıyor. Sıktı sıktı sıktı, benim neredeyse nefesim kesilecek hale gelmişti diyor. Son şeyindeyken bıraktı. Ondan sonra bana oku dedi. Tekrardan işte ben okuma bilmem dedim. 3 defa aynı hadise gerçekleşiyor ve en sonunda ilk ayetler nazil oluyor. 5 ayet. Sonra Alak suresi başka bir zaman tamamlanıyor. Vahiy mahiyetine geçelim. Vahiy nedir? Bazı rivayetler nasıl geldiğini anlatıyor. Bir ayet-i kerime var. Ev min verai hicabin ev yursile rasulen şeklinde 3 tane vahiyden bahsediyor işte. Ya perde arkasından Allah Azze ve Celle vahiy bildirir. Perde arkasından kasıt işte çıngırak sesi, buna benzer. Allah Resulü'nde bir irtiaş hali oluyor. Böyle bir terleme oluyor. Bu her zaman böyle değil ama yani. Bütün vahiyler bu şekilde gelmiyor. Veyahut da işte rüyada gerçekleşir. Veyahut da bir elçi Cebrail Aleyhisselam insan suretinde bizzat görülür, kendisine gelir. Vahiy genel olarak çok subjektif bir tecrübe. Hiçbir şekilde vahiy Allah Resulü Aleyhisselam insanlara aktaramaz, anlatamaz. Nasıl gerçekleştiğini şöyle izah edeyim ben. İnsanların koku alma duyusu olmasa, koku diye bir şey olmaz. Bir burnumuz var ama biz bunu nefes almak için yaratıldığını düşünüyoruz. Koku duygusu olmasa ve yeryüzünden bir kişi kokuyu fark etse nasıl anlatır? Nasıl anlatacak? Mümkün değil. Nasıl diyecek? Bir kere isimlendirmek büyük bir sorun. İlk söylenenler çok mühimdir. İlk ayetler yani. Kalem vurgusu da çok önemli mesela. Çünkü bir kitabi kültür yok. Demek ki artık yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir kitap gelecek. Artık bir kitap etrafında, kitap ehli bir topluma dönüşecek burası.